Bir gün gelecek ki avlunda, kapında şükür namazı kılınacak. Bir gün gelecek ki senin olduğun yerde İslam bayrağı dalgalanacak. O günler yakındır ey Kudsüm, ey Aksam. Senin esaretin, senin mazlumiyetin bittiği an ümmetin uykusu, ümmetin parçalanmış hali de bitecektir. O günler uzakta değil, o günler yakındır ey Kudsüm, ey Aksam. Özgürlüğün yakındır ey Aksam. Senin yolunda binlerce şehit, her şehidin kanı ümmetin uyanışıdır. O günler yakındır ey Kudsüm, ey Aksam. İlk kıblemiz, kutsal mekanımız olan ey Aksam, senin işgal altında olduğun her an yüreğimiz parçalanır. Yakındır güzel günler, göreceğiz inşallah o günleri. Ey Kudsüm, ey Aksam. Ve ey korkak Siyonistler, ey bu devrin zalim kudurmuş köpekleri, ey deve kuşu misali devlet başkanları, şunu bilin ki geliyor Selahaddin Eyyubiler, Abdülhamitler, Şeyh Ahmet Yasinler, Fethi Şikakiler. Ey Aksam, kurtuluşun yakındır, yakındır güzel günler. Ey Kudsüm, ey Aksam.